Şu an bana göre en prime dizilişlerden biri bu. Bak test edeceğiz yine şimdi. Bakalım nasıl oynayacağız. Ciddi anlamda göbekten hücum yapmak istiyorsan abi iş görüyor ya. Göbekten oynayacaksın. seksen altı like olmuşuz. Alayım baba Edmondson'ı diyor. Al abi kendine. Bak mis gibi taktik. Şu taktik canavar abi. Tabii biz buraya Ferrer, abi bu Ferrer bilmiyorum ama bu şekilde böyle ama defansta gücünün düşmesi çok üzücü ya. İki fırsatçı golcümüz var. Bak farkındaysan rakipler de biz göbekli oyun, yani göbekten gelmeye başladık. Rakipler de sanki göbekten gelen rakipler geliyor gibi. Acaba böyle bir dizilişe göre bir sistem var mı ya? Hani öyle bir denk gelme falan filan olabilir mi sizce? Aa Messirito. Bu yayın bitmeden üç iki üç ikiyi de deneyelim. Çok fazla söylüyorsunuz. Şey oyunun üç iki üç ikisi mi biz mi dizayn edeceğiz onu? Tamam bu, bu maçtan sonra üç iki üç ikiyi deneyelim olur mu? Çünkü bunu bayağıdır söylüyorsunuz. Hatta İsmail Kral da bir ara. Gerçi İsmail Kral'ın dediğine çok inanmamak lazım. Çünkü altı maçın beşini kaybetmiş.
Futbolun ne kadar
Adamın için çok te- taktik dizilişine uygulamamak gerekiyordu. O da üç iki üç iki oynuyorum iyi demişti.
sizin de bildiğiniz üzere
Bir olmadı biz de bir testing yapalım.
stadındayız.
Ferrer abi ya. Ferrer çok büyük bir detay.
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Manchester United Galatasaray'a karşı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Çok önemli bir müdahale.
İndireceğim.
Olise ezili rakibiyle karşı karşıya.
Olise çok acayip bir oyuncu ya. Ya daha sonra gelen kart dediği bak bu çok iyi abi.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Baksana uzun top kontrada bile bu kadar açık veriyorsun abi. Hızlı kontra atak. Ben yayının başına nasıl oynamışım hızlı kontra atak? Ne haddimize bizim ya.
Çok daha fazla parlayan bir yıldız var Gökhan. Bir savunma oyuncusu. Sence o kim? Tabii ki
Neyse Vitor Baia çıkarıp kaleciyi Schmeichel aldık ya.
Liderliği, sadakati ve adanmışlığı canlı kanlı sembolü.
Biraz rahatlatır.
Ne oyuncu ama. Albert Ferrer.
Böyle bir verdim. Bomboş ortası.
Messi. Net ve isabetli paslar. İstediğini başaramadı.
Karışır mı be? Arda şey cılız kalıyor bu arada. Baksana Ferrer'e abi ya.
Görünüyor.
Çok geç gördüm bu arada şeyi. Haaland.
Bruno Fernandes.
Orada iyi kaçmıştı.
Vinicius Junior'da top. Daha iyi paslar gördük.
Böyle Maldini ile
Vinicius Junior.
almayalım. Bizim risk almamış halimiz.
Kabahatinin farkında gibi. Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran. Albert Ferrer. Lionel Messi topu aldı. İyi oynadı.
Hayır ona değildi.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Biz ne zaman istediğimiz yerlere pas atabileceğiz?
Ve müdahale geldi.
Baksana Ferrer abi ya.
Raul iyi okudu. Tam Da bunu bekliyordu.
Dikkat.
Raul topla buluştu. Takım arkadaşına yolladı.
Bak rakip de yakın bir taktik oynuyor buna.
Güzel müdahale.
Gerçekten prime bir diziliş.
Zamanlaması çok iyi. Arda Güler. Kontratağa başlatabilecek mi? Messi. Drogba.
Oh be. İndiririz onu.
Tehlike şimdilik geçti.
İndirmek zorundayız çünkü.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Sıyrılabilecek mi?
Yani ne olursa olsun Messi'yi kullanmak bana çok keyif veriyor ya.
Vinicius Junior. Thuram ön sezilerini devreye sokuyor. Arda Güler fırsat yaratabilir. Roberto Cavanda.
Bas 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 bas.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim.
Cannavaro.
İkisi birden de olabilir.
Ben Ferrer'i bu arada çok beğendim ya.
Gerrard takım arkadaşlarından özür diliyor. Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Si.
Lionel Messi! Gol!
Abi yüzüm biraz zayıflamış sanki. Evet abim ya, bu aralar çok fazla yiyemiyorum.
Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Yani öğün sayımı dörde düşürdüm.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor. Eşitlik bozuldu. bir sıfır. Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu.
Ee,
Tam da böyle anların adamı.
gel Olise.
Michael Olise topu aldı.
Ne yaptın lan?
Yükseltiyor. Çok ve vurdu.
Oğlum ne yapıyorsun anasını satayım? Ben şey ceza sahası içine bir bomba falan koydular.
Bir rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Millet kaçıyor sandım.
İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi. Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Ah be kardeşim.
Manchester United skoru iki sıfır yapmayı başardı.
Oğlum Ferrer gerçekten çok iyi.
İyi durumdalar. Takım son dakikalarda müthiş bir performans. Güzel vurdu.
Drogba.
Durdurak bilmiyorlar.
Hedef beşe yükseltmek.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Google sunucusunu engelliyorsun. Ayrı bir ağdan eşleşiyorsun.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı. Drogba kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı.
Sakin gibiyiz.
Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Abi Olise'ye bakar mısın Allah'ını seviyorsan. Ah bacağım.
Ve ikinci golünü atıyor.
Ya benim Aşil tendonuma bir şey olsaydı. Offside tuzağı açmış ama tuzağa kendi yakalandı.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Bu şey gibi fare kapanı koyup kendi ayağınla basmak.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Nasıl örnek? Musa hoş geldin. Aleykümselam bu arada, sağ olasın.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklardır eminim.
Ben yarım günde beş öğün yiyorum. Az mı sence? Azdan az çoktan çok gider.
Reyna hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı.
Boş ver de. Ye. Devam et. <clears throat>
Evet, karşısında kırmızı oyuncu.
Bir kişi eksik oynuyoruz şu anda. Biraz önceki agresif tutumundan dolayı rakibimizin.
Böyle bir senaryonun yaşanacağını tahmin edebiliyorum.
Öyle bir gördüm.
Drogba
Şeyi fark ettim, biz bir kişi daha iyi oynuyoruz.
hemen müdahale etti.
Eksik.
İlk yarının son beş dakikasına girdik.
Ferrer'e bak ya.
Erling Haaland topla buluştu. Haaland ve top ortada.
Karışır.
Vinicius Junior.
Harikasın be kanka.
Manchester United kısacık süreye iki gol sığdırdı.
Harikasın. Çok güzelsin.
Pas geliyor.
Ama buradan birinin oradaki go adamının oraya bir, bir şarj etmesi lazım işte bir.
Çok iyi zamanlama.
Burada bir gördüm. Gel kanka.
Mükemmel bir müdahale.
Abi nasıl bir taktik bu ya? Baksanıza.
Lionel Messi topu aldı.
Kaçtım. Ulan orada maç mı biter?
Ve ilk
Fenersi hoş geldin kardeşim.
zıtlıklarla dolu bir maç. Coşkun Neşenin hüzünle buluştuğu yer.
Bak üç şut üç gol görüyorsunuz değil mi? Taktik böyle bir şey arkadaşlar. üç şut üç gol. Bu kadar basit.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakika
yüz altı Nesta için özel basımı olan var mı? Ferhat hoş geldin abi.
Manchester United maçı kontrol eden taraf üç sıfır.
Aşil tendonuma basınca niye kırmızı kart veriyorlar biliyor musunuz? Neden? Musa Sow gelmiş. Oy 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 Musa Sow hoş geldin. Otur be şöyle. Destansı mı geldin? İkon mu geleceksin?
İkinci yarıya Santra ile başlıyoruz.
Ferrer'e bakın arkadaşlar.
Lionel Messi, Arda Güler
Aman Arda'ya sakın kayma.
ve şimdi top onda.
Niye biliyor musun? Üzülürüm.
Çok önemli bir müdahale. Olise şut atmak için davetiye beklemeyen bir isim. Albert Ferrer, Arda Güler,
Aman Arda'ya kayma bak. Arda'dan bilerek topu çıkarıyorum, farkında mısınız?
Bruno Fernandes,
Çünkü sakatlanır bir şey olur. Sonra Türk oyuncuyu sakatladın. Senin yüzünden sakatlandı falan. O muhabbetlere gelemem sonra ben.
Olise şimdiden bir golün mimarı. İşte karşı hücum fırsatı.
Drogba istediğini yapar. Drogba sakatlanmaz kolay kolay.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar. Müdahale de çok güzeldi.
Yapma.
Getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle. Top açıkta kalıyor.
Topa müdahale.
Yerde kalıyor.
Niye altında PES Türkiye yazıyor?
Karar faul.
Oraya şey Şerit yazdıracaktık.
Sarı kart gösteriyor.
Sığmadığı için.
Evet, güzel bir fırsat.
<laughs>
Acaba ne planlıyorlar?
Edmundson ya da Thuram'ı falan tek atma işi harika olurdu.
Haksız durumu biraz olsun düzeltme fırsatı.
Peki Casillas'a tek atsan? Oy! Yalnız iyi taktikler asla sizi frikikten korumaz.
Üst düzey bir bitiriş.
Bunu sakın unutmayın. Bir kamu spotudur bu.
Güzeller güzeli bir gol.
Yani onları artık siz halledeceksiniz.
Müthiş bir gol. Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Yani iyi taktik olması sizi maalesef ki şeylerden, duran toplardan korumaz.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Bu konuda bir anlaşalım arkadaşlar.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
Gerrard.
Oğlum kardeşimiz çok iyi paslaşıyor ya.
Seri paslaşmalar. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Allah, akıllı yardımdan dolayı mı acaba?
Bulamayan oyuncu mahcup görünüyor. Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Öyle bir gördüm. Aa, Ferrer.
Yerinde bir müdahale oldu.
Şu ana kadar ilk hatası bu, biliyor musunuz?
Kounde.
Ha, benim hatam değil yalnız, Ferrer'in.
Topu aldı. Aradan gönderiyor.
Gol değil mi?
Olise. Top Erling Haaland'da.
Yapma be Haaland. Bu arada siz görün diye oynatıyorum. Biliyorsunuz Haaland'ı oynatmam ben yani.
Güzel okudu.
Yani benim için teknik adamdır. Esas olan.
Albert Ferrer. Arda arda enfes paslar.
Aa, abi Haaland'dan vazgeçmem. Asla vazgeçmem. Her zaman söylediğim bir şey. İlk önce kadroya Haaland'ı yazarım. Böyle bir adamım.
Haaland atıyor.
Haaland varken bazen bakıyorum hesaplarda adamın Haaland'ı var. Başka oyuncu kullanıyor. Abi sen neyine kullanıyorsun ya? Haaland varken gözünü seveyim yani.
İyice geride bırakıyorlar.
Biraz akıllı olmak lazım bu işlerde.
Alan yok mu?
Peki Kerem Aktürkoğlu'nun çift bu.
Sorun değil.
Bak Galatasaraylıyım, Fenerbahçe'ye gitti diye asla almamazlık yapmıyorum ha.
Karşısında kimse bulamıyor zaten. Düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde uygun pozisyon yaratmayı başardı.
Hani o tarz şeylerim yoktur benim bak. Tak aldım. Gördün mü? Sakatlanırsa Kerem sakatlansın. Arda değil.
Kolay iş değil.
Nedved'i alalım hadi şuraya. İsim haklarını vermiyorum, yazamazsın.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Abi Ferrer gerçekten inanılmaz bir detay ya.
Manchester United farkı üçe çıkardı. Takımın yedek kulübesinde seçenekler var.
Bilerek ayağında Kerem'in tutuyorum ki top.
Tabii isterlerse. Albert Ferrer.
Böyle Kerem'e doğru vereyim de.
Sol kanada oynadı. İlerliyor. Çok güzel.
Ah be.
Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Cannavaro'nun kartı var değil mi?
Ve şut!
Burayı bir gö... Yapma Nedved, yeni girdin lan daha.
Takefusa Kubo.
Bir saniye ben almam lazım o topu.
Şutu gönderdi. İnanılmaz
Geçen Kerem'i gördüm, sana selamı var. Hangi Kerem?
Şahane bir kurtarış.
Otomatik araç bile böyle R <laughs> görmedim.
Galatasaray tempolu oynuyor ama ceza sahasına yönelik toplara biraz daha ağırlık vermeleri gerekiyor. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Drogba. Kubo'ya bak oğlum ya.
Manchester United için kontratak fırsatı.
Kubo'yu baklı yapıyorlar bak, ben size söyleyeyim.
Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma.
Aa, süper atacak.
Pasını verdi.
Allah Allah.
Vinicius Junior fırsat peşinde. Nedved.
Baksana Ferrer'e ya. Yemin ediyorum sınıf atladı.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz.
Oğlum oraya niye atayım?
Top Bebeto'da geçmeyi başardı.
Gerizekalı oyun ya. Valla bak bu ak- rakip akıllı yardım kullandığında senin paslar daha bir salakça gidiyor bak.
Yanındayım bilip
Yemin ederim.
Bir anlığına farkındalığı at gözlüğü takmış gibi.
Kesinlikle.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Sakat. Sakat dans işi. Makara yapıyoruz tabii canım.
Estevao.
Müsaadenle.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Pavel Nedved.
Tam koşu yoluna attı.
Drogba'ya atıyorum, Kubo'ya atıyor oyun.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Yani Kubo'nun daha çok top almasını istiyor. Ulan oyun sen nasıl bir şeysin?
Eğerlerle ve babalarla dolu ama eğer o pas geçseydi. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Turam.
Vinicius Junior aldı topu. Maldini. Kerem Aktürkoğlu.
Allah kayacaktı Kerem'e, çok korktum.
Ayak koydu. Estevao. Bebeto aldı topu. Bebeto!
Ya Schmeichel nasıl bir detaysın sen?
Top boşa kalıyor.
Üzerine gelen topu.
Dışarı çıkmasını önleyebilecek mi?
Volker.
Takımını kurtarmayı başardı. Tehlikeli bir vuruş.
Baksana abi Schmeichel'a ya.
Geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Hadi artık arkadaşlar. Hadi.
Takefusa Kubo. Akıllarında kontratak var.
Kerem.
Kerem Aktürkoğlu ileri hücum ediyor.
Kubo'yu gördü, Kubo'yu. Kubo'yu gördü.
Kurtarmayı başardı.
Kubo.
Orta şansı.
Didier Drogba. Baba Yarro'yu aldı, yapıştırdı rakibe doğru.
Etkileyici bir gol. Şu neşeye baksana.
Thuram'a Marsilya çalımı basılmış.
İşte bu yüzden seviyoruz.
Thuram da yok yok kardeşim ya.
Net, şiddetli, gireceği çok belliydi. Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatayla işler zorlaşır ama bu seferki
Bak Kerem sakatlanıyordu ya.
There will be three minutes added time.
çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Çok iyi.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması.
Schmeichel nasıl bu kadar teknik olabiliyorsun?
Bayılıyorlar işe.
Adam da inadına Kerem'e kayıyor ha, farkında mısınız?
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Bu Kerem, Kerem.
Maç sona eriyor.
Vallahi bir şey taktik çok iyi bu arada.
Karşısındakileri